Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikka står på meg, så jeg lener meg tilbake. Livet mitt er deg. Fyll din kopp.
Merhaba abi, kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bana demişsiniz ki işte klasik combo yapıyorsun, Demonal'dır, odur budur senden daha iyi demişler. İşte ben dünyanın en iyisi, en iyi Gusion'ı dediğim için. Şöyle söyleyeyim abi, ben kendimi öyle görüyorum. Yani bu 1750 maçım var ve bütün her şeyini biliyorum, kombosunu biliyorum. Carttur curttur biliyorum. Bana demişsiniz ki bazı kişiler normal, herkesin yaptığı otomatik şeyleri yapıyorsun, komboları yapıyorsun demiş. Abi ben neyin ne olduğunu biliyorum. O an öyle gerekiyordu, o yüzden yaptım. Eğer içine girip de bıçakları atıp da işte carttur curttur onları da yapma şansım var ama o oyunu tehlikeye atmak istemedim. Diğer videolarımda zaten görürsünüz. Birkaçı da demiş 2-2 ile işte Global 1 oldun, 2-2-1 ile oldun. Ben bu sezon bir defa bile 2-2-1 yapmadım, 2-2 de yapmadım. Ben MM'le Global 1 oldum 3 girerek. Yani demek istediğim şu, bu oyun çeneyle oynanmıyor abi. Anca bilekle oynanıyor. Bana burada ne kadar bok atsanız da benim umurumda değil abi. Bu kadar özet geçmek istiyorum. Hadi eyvallah, iyi seyirler. Herkese selamlar. Ben Typer. Abi bugün Gusion oynayacağım. Gusion'un birkaç pratiği var. Onları göstereceğim size. <clears throat> Ve yani şu anki metada en sağlam hero'lardan biri Gusion. Bugün biraz da konuşacağım abi. Çünkü bu benim ilk sesli videom. Çok at dediniz. Genellikle ben sesli de oynamam. Alayım şöyle. Elimden geldiği kadarıyla oynayacağım. Ve yanında kölemi aldım. Kölem de çoğu oynayacak. <laughs> Mis. Bakalım. Ve Gusion'da abi iki tane book var. O bookları hani biraz yükseldiğimiz zaman söylerim. Ve çok işe yarıyor o booklar. Yani şimdi söylersem eğer yani herkes yapar ve o booklar kalkar. Gayet de işe yarayan booklar bunlar. Zamanla söylerim bunları da. Belki yaparım ara sıra. Hard maçlarda yapıyorum genellikle. Neyse. <clears throat> Bir de birkaç konu hakkında konuşacağım. İşte önüne gelen YouTuber oluyor falan filan diyen çok oldu. Of Allah'ım ya. Videodayken arıyor adam. Böyle kelimeler çok oldu. Aa, Allah. Yanlış girdim. Heh, tamam. Abi bu kanalı oluşturma amacım şöyle. Bunu da kesinleştirelim. En fazla 8 veya 9 tane varsa bu maili hakkında kanal yapanlar, bir veya iki tanesi oyuncu olarak yapıyor, anladın mı? Yani oyunculuğunu gösterip de yapıyor bu videoları. Diğerleri ise troll amaçlı ve kahraman tanıtımı ve benzeri yapıyorlar. Ben de Şu an metadaki hero'ları oynuyorum ve bu metadaki hero'larla birlikte daha iyi lig yükselirsiniz ve kolay bir şekilde yükselirsiniz abi. Onun için uğraşacağım. Biliyorsunuz zaten Mepek çok yayıldı gene. Gene Mepek varmış ortalıkta ve iOS'ta da olmaya başladı. İnşallah bunlara kısa zamanda ban gelir. Bana da Mepek diyorlar. Bak şimdi oynayacağım abi. Oyunun birkaç açığı var. O açıkları yaptıktan sonra size de Mepek derler. Genellikle abi şöyle Blue'lara bakacaksınız. Skill efektleri falan gözüküyor. Mesela Ghost'un gözüküyor. Fly'ın gözüküyor. Diğerlerini bilmiyorum. İki mid yapacağız abi. Seriye tek bırakıyoruz. Ghost'un tek mi burada? Abi dal dal alırız biz bunu. Alamadık. Geri kaçtı adam. Bunu seri şekilde alalım abi. Abi bak adam mesela üstü almış abi. Ben aşağı baktım, aşağı alır belki dedim de. Üstü almış adam. Bunlar küçüklerinde mi? Yengeçleri değiller. Biz yengeç baskını yapalım ya. Şunu alayım kanka, 4 olacağım. 4 olduktan sonra lane'i darlayacağım. Bak adamlar darlıyor zaten. Bak o adam gelmiyor. Aa, blue alıyor. <laughs> Kardeşim görmedim bunu, hadi bakayım, hadi hadi. Bu ne yapıyor? Atamadım. Bakalım karşıda kaç match var? 2 match var abi. Direkt ayakkabıyı ne yapıyorsunuz? Bunu çıkıyorsunuz abi. Tekmeyi yememeniz için ilk levellerde. Konuşundan dolayı gank de atamıyorum adam gibi ya. Mal mal dolanıyorum şu an. Onu at kanka. Keselim onu. Tamam. Güzel. Tamam, onu zorlamaya gerek yok. <clears throat> Bu arada klasik maç çekmek zorunda kaldım. Çünkü dediğim gibi yani seste kolay kolay oynayamıyorum. Çok dikkatim dağılıyor.
Şurada olan var mı? Yok, bu boş abi. Güzel. Ama yapamadı taktiği. Öldü. Bir de Gusion'un abi komboyu hızlı yapmaya çalışmayın. Gusion'un pasifini kullanmaya kesinlikle çalışın abi. Gusion'un pasifi zaten çok işe yarıyor. Gerçek hasar gibi bir şey vuruyor abi böyle. Hasarı yok ama ya. Güzel combo yaptı da hasarı yok. Önüme geç köle. Bu öldü. Buna da devam ederiz. Bu da öldü. Tamam. Gusion'da aynen dediğim gibi pasifini kullanmaya çalışın. Bu pasifi birlikte tankları bile teklersiniz. Tekleyemeyeceğiniz tank olamaz. O kadar diyeyim yani. Zaten göstereceğim yavaştan. Burada pusacağım abi. Bak şimdi. 2 oldu. 3 oldu. Düz vuracaksınız tekrardan. Yani pasifi gösteriyorum şu an. Bu pasif sayesinde kesemeyeceğiniz tank ve hero olamaz abi. Ben bunu alacağım. Alamadım. Ah, öldük hatta ya. Of, benim hatam ya. <clears throat> Aynen benim hatam. <laughs> Hadi bakayım. Yeni gelen şampiyonu denemedim bu arada. Nasıl sağlam mı değil mi diye. Ama genellikle sağlam diye görüyorum. Çünkü Hero'nun kaçma skill'i var. Artı kombosu bile var. Slow'unu görmedim var mı olup olmadığını. Aziz Allah. Şöyle abi. Şu öldü bak, kombosunu düz vurdum. Yaptım. Tamam mı? Bu da öldü. Tamam. O kaçar. Hızlı basmış. Aynen bir turtle yapalım. Ya bir de benim attığım videoların görüntü kalitesi çok düşük abi. Düşük olma sebebi as be. Düşük olma sebebi onu arkadaşım çekti benim için. Sağ olsun. Sonra bana WhatsApp'tan attı. Ben de bilmiyordum görüntü kalitesinin düşeceğini. Yani böyle bir şey hiç yapmadım şu ana kadar. Sonra baktım kalite düşmüş. Zaten biliyordum kalitenin düşeceğini ama yani sayfam gözükmüyordu. Yani kanalım gözükmüyordu. Kanalım gözükmediği için böyle bir şeye başvurdum. Öldün sen bu arada kanki ya. İstediğin kadar kaç.
Bu da öyle. Bilerek yaptım yani, atma sebebim o. Şimdi kanalım gözüküyor. Daha kaliteli yayınlar yapmaya çalışacağım. Videolar yani. Bakalım. <clears throat> Alt zaten Global 2'deki adam da sapık mıdır nedir abi ya? Bir salmıyor bana. Aramızda hep 3 MMR'la geçiyorum adamı. Bir de şey gelmiş şimdi. Sur olayı gelmiş. Hiç oyuna giremeyeceğiz. Gelen geçen şimdi sur verecek abi. Çok güzelsin kanka. Ben şuradan geçeyim. Aslında bunu darlarız. Güzel. Ultisini bana attı. Darla abi, darla darla. O bende. Güzel. <clears throat> Hani şimdi ML cidden oyunu bok etti abi. Cidden bok etti ya. Hani böyle bir şey gerek var mıydı yok sur verme olayına falan. Bari MMR'ları düşsün. Sadece yıldızları düşüyor. Zaten zor maç buluyor abi. 10 dakikada maç buluyor. 15 dakikada maç buluyor. Bir giriyoruz, adam oyundan çıkıyor. Gidiyor boşa zaman. Ayıp ya. Ha, bunu alırsam çok güzel olacak da. Hop aldım. Bak şimdi o geri dönecek. Üstüne atlamam umarım. Şöyle atalım. Franco beni tutmasın. Şuna bir oyun oynayayım. Alabildi mi? Yok. Alamadı. Şunu geri de atayım. Hop. Hadi bakayım. Gel gel. Gel. Üstüne uçamadım. Abi şu frenin blues'unu çalayım. Base atmak istemiyorum ya. Hop. Çal kanki. Salmadı. Of ya. Bunu teklerim abi. Hop. Abi cidden hepsi bir canla kaçıyor ya. Şu Jop'u çıksam ölecekler de. Hala çıkamadım Jop'u. Tamam, üstü temizlediler. Ha, şu an tutturdun kanka, tamam mı?
Ay, Jop'u çıktım. Şimdi daha rahat oynayacağım. Hasarım da yüksek olacak. Bak mesela bu öldü. Öldü abi, öldü o. Aynen, devam et. Atla. Hop. Bilerek bekliyorum. Base atsam mı ya? Onu alırsan güzel olur aslında. Oynar mıyız ya? Oynarız. Hop. Onu da aldım ama öldüm. Ölmedim lan. Çok iyi ya. <coughs> Biraz halsizim abi, de hastayım ya. Of. Mayonoid abi. Taşı biz abi, taşı. <laughs> Osman'a da hayırlısıyla inşallah Global 1 yapacağız ya. Yani nasip değil birader. Tam yapacağız diyoruz. Bir kahve molası verelim diyoruz. Sonra bir bakıyoruz tak. Adamlar bizi tekme tokat tokatlıyor abi. Kastığımız bütün MMR boşa gidiyor. Bugün de aynısını yapıyorduk. 20 dakika bekledik, yaklaşık 20 dakika bekledik. O maçı kazansaydık şu an Global 1'di. Ne oldu? Adam karşımıza geldi, sur verdi. Sonradan zaten gecikti oyun. <clears throat> Yapma be kanka. Sen adamsın. Sen adamsın Mayonoid. <coughs> Abi bu arada Metin 2 oynayan varsa bakayım bugün Şubat. Mart'ın birinde çok güzel bir tane Metin 2 server açılacak. <laughs> Oraya başlayacağız Osman'la. Yani siz de gelirsiniz, bir lonca kururuz abi. Eğer oynayan varsa. Lonca kururuz. Aslında efsane olur lan öyle bir şey yapsak var ya. Uf. Hayal bile edemiyorum. Zaten ben videoda çok sağlamım. Beni yenen varsa helal olsun derim yani. <coughs> Of adamsın. Aslında biraz şey oynasam mı ya? Ani ataklı oynayacağım. Aynen, biraz ani ataklı oynayacağım abi. Biraz artık şov yapma zamanı geldi ya. Hiç görmedim kanka seni. Sal beni.
Ya abi ya çok tilt oldum şu an. Lan bir şey yapamıyorum. Bak mesela bak orada ne düşündüm biliyor musun? Hani iki tane kombomu yaptıktan sonra adam ölür dedim. Yani düz vursam ben gene öleceğim ama kill'i alacağım. Hesaplayamadım işte. Adam ne kasmış mesela? Sırf benim hatam ama Aegis basmış galiba adam ya. O yüzden kesemedim yani. Normal tek yemesi lazımdı o adamın. Bu arada yazıyorsunuz bana abi. Kader saati iki tane niye alınıyor falan filan gibisine. Abi hasarı fazla. Hani büyü gücü fazla. Artı can veriyor, mana veriyor. Sizi tanklaştırıyor otomatik olarak. Ya güzel mi oluyor? Evet ama ondan daha faydalı itemler var abi. Mesela ben şimdi adalet kılıcını çıkacağım ve tek atamayacağım insan olmayacak. Eğer karşıda iki tane tank varsa abi felaket telliği alın. Felaket telli mi? Neydi onun ismi? Onu alın ve tanklara tek atın abi. Seri bir şekilde. Yani şu itemi çıkmak o kadar da önemli değil. Konsantre enerji. Mayonet abi ne yapıyorsun ya? Bak şimdi çıktım mesela, iyi bak şimdi abi. Adamlar geri gidiyor. Şimdi girsem öleceğim. Aslında oynarım ya. Öldü bak şimdi, bak bugu yapacağım abi, bak bugu yapacağım. Pat. Bak normalde bugu yapmayacaktım abi. Ama beni zor durumda bıraktı. O yüzden yaptım. Bu Q'nun Q skill'inin ne denir ona ya? Alanı var ya işte, alanını geçtikten sonra abi Q'yu vurduğunuz zaman hasarı gene veriyor. Ve verdiği gibi de adam ölüyor abi. Ve job çıktıysanız eğer onun şeyini iyi kullanıyorsunuz. Yani hasar vurduğunuz zaman job'la birlikte vuruyor ve adamın canı çeyrekken direkt ölüyor. Adam neye vurduğuna şaşırıyor. Şu an kaşınıyor. Gel beni kes diyor. Biraz hasar vereceğim abi. Biraz değil, adamı kestim. Şöyle vurayım. Uuu, onu da Q'yle almışım, güzel. Hadi bakayım. Köyünüze. Sen oyuncusun kanka.
Onu basmak zorundaydım ya. Q skill'imi kaçırdım. Of, beni kessek yalnız ha. Moyuk. Güzel. <coughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.